Ama şu milletin yine bu kadar bozulmuş olmasına, üzerinden Kemal'in silindiri geçmiş olmasına, çünkü bana göre Kemalizm Avrupa'ya tapuyu vermektir. Türkiye'yi Avrupa'ya löbi haline getirmektir. Gelecek nesiller soracaklar. Ey Kemal Paşa, kabrinden cevap ver. Hangi zaruretle sen cuma tatilini pazara çevirdin? Harbet bakayım, Yahudinin cumartesisini pazara çevirebilir misin? Hangi zaruretle siyasi, iktisadi, imani, ahlaki, içtimai? Yok böyle bir şey. Hangi zaruretle 1000 yıllık yazıyı değiştirdin? Hangi zaruretle Müslüman bir millete İsviçre Kanunu Medenisini tatbik ettin? Bunun hesabını bu nesiller soracak. Bu önlenemez. Bu önlenemez çünkü Lozan'da, açın burada Lozan'ın birinci cildi, benim kitabımın sonunda esas muahede var. Bakın 43. maddeden başlayarak 37. maddeden 43. maddeye kadar ekalliyetlere tanınan imtiyazlar. Lozan'da imza atmışız ki Hristiyanlara dinlerine göre bir kanun yapıp tatbik edeceğiz. Evet. Neden? Çünkü onlar Müslüman değil, Müslüman kanunu onlara nasıl tatbik ederiz? Aramızdaki 3,5 Hristiyana bu imtiyazı tanıyan adamlar, bu insafı Lozan muahedesiyle gösteren adamlar, %98'i Müslüman olan bir millete Hristiyan kanunu tatbik ettiler. Bunların hesabı sorulacak. Lakin bunların hesabı sorulma imkanı zuhur edecek mi etmeyecek mi onu anlayınız. Bakın arkadaşlar, dünya siyasi hadiselerinin sevkiyle Türkiye'de Kemalist diktatörlük zaafa uğradı. Bunun tarihi 1945'tir. Allah bu dinin düşmanlarını bile kendi davası için kullandı. İsmet Paşa'ya düşündürdü ki gelenler dine taviz verecek. Göstermelik bir iki iş yapayım da işin doğrusunun yapılmasını engelleyeyim. Bunun için 10 aylık kurs halinde İmam Hatipleri açtı 50'den evvel. Ankara'da İlahiyat Fakültesini açtı. Hasan Ali itiraf etti ölümünden evvel. Buraya şeriatçı bir profesör tayin etme, öyle fıkıh, hadis bunlar da sokma. Psikoloji, metodoloji, bilmem sosyoloji yap. Onların başına din koy, din sosyolojisi, din psikolojisi, din metodolojisi vesaire diye uzun hikayesi var, vaktim yok anlatamıyorum. Ama halkın eline rey silahı geçti. Bunlar bu rey silahının isabetli kullanılmaması için radyolarıyla, şimdi televizyonlarıyla, o zaman gazeteleriyle milletin beynini yıkamaya uğraştılar. Ama ne